Yiğit, çok teşekkür ederim arkadaşım ya.
<laughs> Önemli değil. Ne dedi doktor?
Çok fazla ayakta kalmaman lazım dedi.
E nasıl olacak peki? Burada bütün gün ayaktasın.
Bilmiyorum ki, bakacağız bir çaresine. Belki burada çalışmaya biraz ara veririm, tekrar ders vermeye başlarım falan. Bilmiyorum.
Ee, şeyin haberi var mı?
Yok. Olmayacak da.
Neden?
Ben çünkü e, durum...
Bakar mısınız?
Hemen geliyorum. Buyurun.
Bundan bir tane daha alabilir miyim?
Tabii hemen.
Gerçekten dediğin kadar varmış.
<laughs> Değil mi?
Ne var bunun içinde?
Ee, kusura bakma, reçetemizi paylaşamıyoruz öyle.
Çok akıllıca. O zaman bunu içmek için buraya daha sık gelmem gerekecek.
Olur, ben her zaman beklerim. Eslem ben bu arada.
Haluk.
Çok memnun oldum Ali.
Ben de.
Bir tane daha getiriyorum.
Hesabı alayım mı?
Aa, iyi tamam.
Cause we on it tonight. Like, like, cause I don't wanna be right. And I'm speaking it pure, so I don't wanna be high. I've seen them go wrong and no honor survive. So I'm busting this song, cause we on it tonight.
Hayır yani ben sizinle cinsel hayatımın detaylarını bile paylaşıyorum.
<laughs> Senin bir cinsel hayatın yok ki. Senin bir cinsel hayatın yok.
Olduğu kadarıyla işte.
Tamam tamam. Haklısın.
Hiçbir şey söylemeden çekip gitmek ne demek? Ya çocuk muyuz biz?
Aynen. Hayır küstük mü şimdi? Anlamadım ki, saçma sapan bir şey.
Yani yarın onu iş yerinde gördüğümüzde birbirimizin yüzüne bakmayacak mıyız?
Ya ne güzel mahşerin üç atlısı gibiydik.
Dört.
Ne?
Dört atlısı o.
Heh, dördüncü geldi.
Geçmiş olsun.
Ya çiçek mi bu? Ya sen dünyanın en tatlışko yapımcısı mısın sen?
İlaçların etkisiyle mi böyle?
Hayır, normal hali.
Hı hı. Ne zaman geri döneceksin?
Yuh Haluk. Bunu sormaya mı geldin?
Başka ne için gelebilirim ki?
Telefon etseydin, zahmet etmeseydin.
Ettim ama telefonlarıma cevap vermiyorsun ki.
Tam anladım. Yarın taburcu oluyorum. Bir gün de evde yatarım net. İki gün diyelim biz.
Geçmiş olsun.
Gidiyor musun? Azıcık kalsaydın bari.
Neden?
Çok haklısın. Niye kalsın gerçekten?
Ay çıkarken ben de geleyim. Çocuklar bekler şimdi.
Ee, seni bırakmamı ister misin araban yoksa?
Ay yine iyi olur. Görüşürüz canım. Akşam ararım seni.
Tamam canım.
Aramana gerek yok. Telefonlarına cevap verme.
Sana öyle denk gelmiştir. Tesadüfen.
İki gün.
Sevimsiz.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar neredeydi şimdi nerede? İster güneş
Değiştireyim istersen.
Yo, güzel geldi. Altan'la ilk çıktığımız yıllarda dinlerdik bunu.
Buradan mı satacağım?
Yok, bir sonrakinden.
Tamam.
Sen nerede oturuyorsun?
Sarıyer.
Hı. Neresinde?
Sarıyer'i biliyor musun?
Yo, bilmiyorum. Ay. <laughs> Naz kafamı bıraktı bizde.
E, yoruyor gerçekten.
Sen neden bu kadar kötü davranıyorsun bu kıza?
Kötü davranmıyorum yani. Ben size dönüşmemek için araya biraz mesafe koymaya çalışıyorum. Baksana sizi paspasa çevirdi.
Ben öyle düşünmüyorum. Evet, Naz biraz kaprislidir, şımarıktır. <laughs> Ağzına geleni söyler. Bir dakikası bir dakikasına uymaz. Ama sence ben çok mu geç kaldım mesafe koymak için?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.